Sayın Valim, Sayın Protokol üyelerim, basınımızın değerli temsilcileri ve çok kıymetli misafirlerimiz. Öncelikle bu gurur günümüze iştirak ederek bizleri onurlandıran tüm misafirlerimize Tufan ailesi olarak şükranlarımızı sunuyorum. Sayın Valim, çok kıymetli misafirlerimiz. Dört yolda iki bin altı yılında eğitim öğretim faaliyetine başlayan kurumumuz her geçen gün, her geçen yıl büyüyerek dokuz yıl içinde yüz ölçümü, fiziki altyapısı ve tüm donanımıyla bölgemizdeki en büyük eğitim kurumları arasında yerini almıştır. Ana binası beş bin üç yüz yetmiş metrekarelik alanda yer alan Tufan Eğitim Kurumları Yeni Hizmet Binası, sosyal tesisleriyle toplam on iki bin beş yüz seksen metrekare alan üzerine kurulmuştur. Ana hizmet binamız bin beş yüz otuz metrekare oturum alanı üzerinde yedi bin altı yüz elli metrekare kullanım alanında hizmet verecektir. dokuz yüz dört öğrenci kontenjanına sahip okulumuzda otuz sekiz derslik, dört laboratuvar, üç görsel sanatlar atölyesi, üç müzik dersliği, bir kapalı beden eğitim salonu, soğuk hava deposu, sığınak, ibadethane, yarı olimpik bir yüzme havuzu, tenis kortu, basket ve voleybol sahaları, halı futbol sahası, bahçe satrancı, çocuk parkı, yeşil alanlar, iki yüz elli sekiz kişilik konferans salonu, kütüphane, rehberlik, ölçme değerlendirme ve etüt odaları, öğrenci kantini ve kafeteryası, yemekhane, mutfak ve bulaşıkhane bulunmaktadır. Anne ve babasına ve topluma saygılı, milli ve manevi değerleri özümsemiş, ülkesine, devletine ve cumhuriyetimize bağlı yararlı insanlar yetiştirmek, yetiştirmekte hedefiyle çıktığımız bu yolda tüm bölge insanımızın bizlere destek vereceğine inanıyor. Ayrıca büyük bir eğitim sevdalısı olarak bölge insanına bir şeyler verme aşkıyla bizleri harekete geçiren, hedeflerimizi çizip büyüten Tufan Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanımız Osman Tufan'a ve böylesi büyük bir tesisi sekiz ay iki gün gibi kısa bir sürede tamamlık, tamamlamak için büyük fedakarlıklarla çalışan Sayın Ali Uysal'a minnetlerimizi bildiriyorum. Yeni hizmet binamızın ve iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılının başarılar ve hayırlara vesile olmasını diliyorum.